Evet Ali. Şimdi bunları böyle çekiyoruz. Sonra Allah nasip ederse. Allah razı olsun hayırsever iş adamları, kardeşlerimiz, hayır sahipleri kendileri buraya bizlere elbise, erzak, değişik malzemeler getiriyorlar. Burada elhamdülillah imkanlarımız var. Taziye evimiz çok büyük. Burada biz topluyoruz ve ihtiyaç sahibi aileler, durumu olmayan aileleri getiriyoruz buraya, giydiriyoruz. O şekilde onlara yardımda bulunuyoruz. Aileyi getiriyoruz buraya, çocuklarıyla beraber gidiyoruz, evinden alıyoruz. Burada her türlü ayakkabı olsun, pantolon olsun, ceket olsun hepsini giydiriyoruz. O şekilde evlerine geri götürüyoruz. Erzaklarını da veriyoruz. Maddi para olarak da verdiklerinde o şekilde onlara takdim ediyoruz. Ama genelde maddi para olarak verildiğinde biz aileye vermelerini tercih ediyoruz. Aileye buyurun getirin, kendi elinizle verin diyoruz. Daha güzel ve kalpleri mutmain oluyor. Çok mutlu oluyorlar. Hele fakir aileler, bilhassa yabancı aileler, mülteci aileler, buraya gelen, yeni gelen aileler hiçbir şeyleri yokken bazen ev eşyası oluyor. Yani bütün evlerini dolduracak şekilde ev eşyası verdiğimiz aileler oluyor.
Bazen de bir kıyafet oluyor, erzak oluyor. Artık kendi ihtiyaçları neyse onu karşılamaya çalışıyoruz. Allah razı olsun, hayırsever kardeşlerimiz de ona göre bizden haber bekliyorlar. Ne lazımsa o şekilde söylüyoruz. Artık ihtiyaç fazlası veya zekatı olan, fitresi, sadakası olan getiriyorlar. Bu şekilde onların eliyle teslim ediyoruz. Elhamdülillah çok mutlu oluyorlar. Kıyafetleri genelde yani dükkan sahipleri verenler oluyor, esnaflar veren oluyor. Hiç kullanılmamış elbiseler oluyor, onları getiriyorlar. Bu şekilde biz de elimizden geldiği kadar dağıtmaya çalışıyoruz. Bu Ramazan ayından bahsedeyim. Bu Ramazan ayında takribi 450'ye yakın koli dağıttık, erzak kolisi. Hemen hemen diyebilirim abartısız belki bir araba dolusu ayakkabı ve elbise dağıttık. Bayağı elhamdülillah bu Ramazan ayında, bilhassa bayrama yakın ve bu bayramda da inşallah Kurban Bayramı'nda bu gördüğünüz bütün malzemeleri inşallah buradan hepsini dağıtacağız inşallah. Bunlar bittikten sonra bir başkası geliyor. Başka arkadaşlar getiriyorlar ve elhamdülillah onların sayesinde bu şekilde bu hayır çarkını bu şekilde çeviriyoruz.